Merhaba dostlar. Uzun zamandır söylediğimiz gibi YouTube videomuzu hazırlamak için bekliyorduk. Bugün günlerden on Mart, babamızın doğum günü. Anneciğim, elim kameranın önüne geliyor, diğer parmağına, ona dikkat et, tamam. on Mart iki bin yirmi dört, neredeyiz? Şabanözü'ndeyiz, Gümerdiğin kasabasındayız. Doğup büyüdüğümüz yerlerdeyiz. Meskun mahal dışındayız. Silahlarımızı test edeceğiz. Burada Ekol S altmış altı vardı. Airsoft, onu zaten test ettik, o var. Onun devamında Zoraki dokuz yüz on sekiz T'miz var. Yine kısa dik videolar var short şeklinde YouTube'da. Bir de yan olsun hani detaylı görün diye şu şekilde. Sen dur anneciğim, ben yaklaşırım. Bununla atış yapacağız. Bir de asıl bebeğimiz Bora Barak doksan dokuz S'imiz var. Onlu şarjörümüze dokuz tane bastık. Yaklaş anneciğim. Beni tam alıyorsun değil mi şu an? Tamam, odaklat. Mermilerin sırtı bu tarafta. Şu şekilde bastık. Emniyet kapalı şu an. Mermi ağzına verdik. Silah yeni olduğu için bakın daha yağları duruyor. Biraz böyle yapabiliyor. Emniyetini şu şekilde açtık. İyi mi? Tam boydan çıkıyor mu güzelce?
Hı hı.
Çıkıyor değil mi? Korkma, tamam mı? <laughs> Biraz yakından al. İyiyiz.
İyiyiz.
Biraz seri atış yapacağım, korkma. Tamam. Emniyetini kapatıyoruz. Müthiş bir silah. Kulaklarımızı bayağı etkiliyor aslında. Kulak, kulaklıksız atmamız biraz sıkıntı kulaklar için. Bayağı da kuru sıkı da attık ama şu şekilde. Daha demin montla attığımda buramı acıtmamıştı. Biraz buraya acı verdi. Bunun sebebi hem mont hem de şunu mutlaka atarken çekin. Bak, kısa atış yaptığında, kısa atış şöyle yaptığında, şunu bırakayım bir dakika. Kısa atış yaptığında şu direkt silah buraya vuruyor ama şu biraz daha şu şekilde iyi oluyor. Kapatma, beklet. Bununla işimiz bitti. Silahımız boş, emniyetimizi kapattık. Hatta gördüğünüz gibi içi boş. Bunu buraya koyuyoruz.
Bir de bu şekilde. Biraz barut atıyor silah gördüğünüz gibi.
Hmm.
Zoraki dokuz yüz on sekiz T.